Lütfen bu sefer güzel bir özel gücüm olsun. Ve herkes benimle dalga geçmeyi bırakır. Herkesten çok sıkıldım artık ben.
Merhaba. Hazır mısın özel gücün için? Tamam, o zaman özel gücün yükleniyor.
Bu ne şimdi?
Ben de bilmiyorum, ilk sefer görüyorum böyle özel gücü. Neyse, denedikçe anlarsın ne olduğunu. Şimdi geç sen, sıradaki alalım. Hadi hadi geç. Sıradaki. Evet, bu da bizim okulumuzun ineği. Nasılsın aptal?
Rahat bırakın beni, tamam mı? Yoksa...
Yoksa ne? Ne? Ne yapacaksın? <laughs> Ay, güleyim bari. Aptal. Çekil şuradan.
Acaba benim bu özel gücüm ne? Anlamıyorum. Bunlar ne? Ressam falan mı olacağım? Ya yeter artık. Çok sıkıldım. Ve gerçekten artık ben bu insanlarla uğraşmak istemiyorum. Harbiden herkesin dediği gibi çok salak biriyim ya. Aptalım işte.
Yeni mi öğreniyorsun aptal olduğunu? Aptalsın işte kızım. Geri zekalı. Şu tipe bak.
Çok salak birisin sen. Bu ne şimdi? Alo.
Sen orada niye mızmızlanıyorsun ya? Yarın onlara göstereceğiz, tamam mı?
Sen de kimsin?
Ben senim, sen de bensin. Yarın sadece mavi giy ve ben seni kontrol edeceğim. Bu kadar.
Ee, giydim şimdi mavi. Ne oldu? Oo. Çok değişik bir hismiş bu. Bekleyin bugün beni. Geliyorum. Ve hepinizi mahvedeceğim.
Oo, bizim salak da buradaymış.
Bana bak sen. Sen az önce kime salak dedin? Salak olan asıl sensin, anladın mı beni? Bak ayağını denk al. Yoksa ne haltlar yediğini bu okuldaki herkes öğrenecek. Sonra nasıl bakacaksın ailenin yüzüne acaba?
Ben, ben özür dilerim Mida.
Şöyle. Bak. Böyle daha iyi. Da sakın bana bulaşma.
Mida, az önce sen ne yaptın öyle? Herkes seni konuşuyor okulda. Ünlü oldun.
Hmm. Desene hoşuna gitti diye.
Mida, sen ne, ne demeye çalışıyorsun? Tabii ki de hoşuma gitti. Sen benim en yakın arkadaşımsın sonuçta.
İyi. Hadi bakalım. Öyle diyorsan öyle olsun.
Baksana Mida, okulun en yakışıklı çocuğu buraya geliyor.
O çocuk şu an niye bize doğru geliyor?
Merhaba Mida.
Merhaba.
Bugün okulda çok iyiydin. Biliyor musun sana ne demek istiyorum? Beraber kahve içebilir miyiz acaba?
Şey ben... Bir saniye, buna bakmam lazım.
Efendim ne var?
Mida, ne diyecektim sana? Çocuk çok hoş. Ne olur onun teklifini kabul eder misin? Lütfen.
Tamam, ben de aynısını yapmayı planlıyordum zaten.
Sen bugün deme, yarın görüşelim de. Yarın kırmızı giy ve ben seni kontrol edeyim. Biliyorsun, ben aşk kadınıyım. Lütfen Mida.
Sana kontrolü vereceğim, öyle mi?
Seninle kavga etmek istemiyorum bak gerçekten. Tamam da şuna, hadi.
İyi neyse. Şey düşündüm de bugün pek moralim yok. O yüzden bence yarın görüşelim, tamam mı? Ben seni ararım. Görüşürüz. Ay ben bugün çok güzelim. Herkes bana aşık olacak. Kesinlikle. Az kalsın unutuyordum. Benim bugün randevum var. Neyse ki hazırlanmıştım.
Merhaba.
Merhaba.
Şey, vay canına, çok güzelsin.
Teşekkür ederim. Sen de fena sayılmazsın.
Sağ ol. Nereye gitmeyi düşünüyorsun? Nereye götüreyim seni?
Nereye gitmek istiyorum? Sinemaya gidebilir miyiz? Ben aşk filmlerini çok seviyorum.
Mida, çok güzel gülüyorsun. Gerçekten ben seni hiç böyle hayal etmemiştim.
Biliyor musun, sen de çok hoşsun. Ve galiba ben senden hoşlanmaya başladım.
Sahi mi? Çünkü ben de sana karşı boş değilim.
Merhaba gençler. Acaba kazı kazan oynamak ister misiniz? Bir şansınızı deneyin.
Olur. Oynayalım. Bir saniye, buna bakmam lazım. Efendim?
Kırmızı, bana bak şimdi. Çocuğun üstündeki sivetini alıyorsun, üstüne giyiyorsun ve kontrolü bana devrediyorsun. Şanslı benim ya. Şans benden sorulur. Tamam mı? Kazı kazıyı yeniyoruz.
Peki tamam, öyle yapacağım. Şey, kazı kazan oynamadan önce acaba senin sivetini alabilir miyim? Belki bana şans getirir. Hemen biraz üşüdüm de.
Tabii ki de buyur.
Teşekkür ederim. Yakıştı mı sence bana?
İnan benden daha çok yakıştı.
Sağ ol. Hadi gel oynayalım. Çok heyecanlıyım. Bir tane alabilir miyim abla? Hazır mısın? Bak ben çok şanslıyımdır.
Onu göreceğiz.
Göreceğiz kim şanslı kim değil. İnanamıyorum. Baksana bana tam on bin lira çıktı. Sana dedim değil mi? Ben çok şanslı bir kızımdır.
Mida, gerçekten artık beni çok şaşırtıyorsun. Güzelliğin yana çok da zekisin.
Hmm.
Çok tatlısın.
Vallahi ben bu vıcık vıcık lafları çekemem. O yüzden kırmızı geri dönsün. Şey, tekrar teşekkür ederim sweatshirt'ün için.
Mida, teşekkür etmene gerek yok. Hatta bu sende kalsın.
Tamam. Ay ne oluyor ya? Bu telefon hiç susmuyor. Yarın matematikten sınav mı var?
Ama ben zeki değilim ki. Ben dersten hiçbir şey anlamıyorum. Alo.
Kırmızı, sen o beyninle bu sınav geçmeyi nasıl düşünüyorsun acaba? Yarın sarıyı giy, kontrolü bana bırak. Tamam mı? Sınavı ben geçerim.
Tamam, ben yarın hall- Evet. Bugün gidelim de bu sınavı halledelim.
Evet öğrenciler, sınavın bitmesine on beş dakika var. Ama hocam on beş dakika çok az. Biz nasıl yetiştirelim? Nasılsa nasıl. Bu sizin bileceğiniz iş.
Tamam hocam, benimki bitti. Çıkabilir miyim?
Ne çabuk Mida. Bir bakayım. Evet, hepsi doğru. Çıkabilirsin.
Alo. Ey sen sarı. Kontrolü bana devreder misin artık? Hayır, sana vermiyorum. Nedenmiş o? Ha, beni dinle bak. Sakın ona verme, tamam mı? Bak bana ver çünkü benim daha para kazanmam lazım. Biliyorsun en şanslınız benim. Hayır, ne olur bana verir misin? O çocuğa aşık oldum. Onunla tekrar görüşmek istiyorum. Hiçbirini dinleme, bana devret diyorum. Hadi yapacak bir sürü işim var benim. Ya sizin gibi salaklar yüzünden bu haldeyiz biz zaten. Hayır diyorum, bana vereceksin. Lütfen bana ver lütfen. Çok özlüyorum ben o çocuğu. Bana. Ya yeter artık. Artık hiçbirinizi de istemiyorum. Rahat bırakın beni. Bir daha beni rahatsız etmeyin. Ne oldu? Bizden bu kadar çabuk mu kurtulmayı düşünüyorsun sen? Bak beni delirtme. Yarın mavi giy. Anladın mı? Yoksa çok fena olacak. Elinden gelenin ardından koyma, tamam mı? Pembe mi? Bu renk hiç yoktu ama. Acaba açsam mı? Alo.
Alo Mida, beni dinle. Sakın hiçbirini dinleme, tamam mı? Bak sen maviyle başa çıkamazsın. Çok tehlikelidir. Senin ruhunu ele geçirmek istiyor. Beni dinle ve benim dediklerimi yapmaya çalış.
Bana bak. Bundan sonra hiçbiriniz beni ilgilendirmiyor. Anladın mı?